Merhabalar, Tekno Taner'de yine bir kutu açılış videosu daha sizlerle birlikteyiz. Bugün General Mobile Android One 4G modelini inceleyeceğiz sizlerle birlikte. Telefonumuzun özelliklerine gelecek olursak öncelikle Qualcomm Snapdragon 410 işlemciye sahip 1.2 GHz hızında Android 5.1 Lollipop sürümüyle piyasaya çıkmış bir telefon. Google desteğine sahip, 2 yıl boyunca da ücretsiz olarak güncellenebilecek bir telefon. Ücretsiz olarak 13 megapiksellik bir arka kameraya sahip, 5 megapiksellik bir selfie kamerası bulunuyor. 16 GB'lık bir hafızası var. Aynı zamanda 64 GB'a kadar arttırabiliyorsunuz. 2 GB'lık da RAM'i bulunuyor. Telefonumuz 5 inç ekran boyutuna sahip. 2500 mAh'lik bir pil gücü bulunuyor telefonun. Normalde 5 inçlik bir telefonda 2000 mAh'lik bir pil tercih edilirken General Mobile bu telefonda 2500'lük bir pil tercih etmiş. Bu da size bir gün rahat çıkartabilecek bir telefon. Gayet şık bir tasarım olduğunu düşünüyoruz. Şimdi isterseniz kutumuzu bir açalım, inceleyelim. Evet, gayet şık bir tasarım bulunuyor. Tabii kutuyu da açabilirsek. Evet. Gördüğünüz gibi poşetin içine koymuşlar. Gayet şık bir tasarımı var. İçinden kulaklığı çıkıyor. Kulaklığın içinde iki tane de silikon mevcut. Açıp bakalım. Evet. Oldukça şık ve sağlam gözüküyor. Telefonumuzun pili ve bataryası, aynı zamanda USB bağlantı kablosu. Evet, beyaz telefona gördüğünüz gibi beyaz aparatlar koymaları da çok şık olmuş. Gayet de sağlam ve güzel bir görüntüsü var. Evet, içinde Kullanma kılavuzu telefonumuzun, servislerinin bulunduğu destek noktaları, garanti belgesi ve iki adet de içerisinde ekran koruma filmi bulunuyor. Bu gayet iyi olmuş. Normalde bir tane olurdu. İkiye çıkartmış bunu General Mobile. Gayet güzel olmuş. Gayet tasarım olarak ve materyal olarak ayrıntılı ve düşünceli bir telefon. Bu fiyat aralığında da zaten daha fazlasını beklemek anlamsız olur ve gayet güzel olmuş. Çok hafif bir telefon. Elime aldığım zaman hafif ve şık bir tasarım var. Dıştan şöyle baktığımızda deri gibi görüntüsü var ama deri değil. Tamamen plastik. Telefonumuz gayet şık. Yalnız dikkatimi çeken bir özelliği kameranın biraz dışarıda olması. Kameranın birazcık dışarıda çıkıntılı olması sürtünmeden dolayı zamanla çizilmesine neden olabilir. Bu arada ekranı da Gorilla Glass 4 çizilmelere ve darbelere karşı oldukça dayanıklı. Şık bir telefon. Sizlere Tekno Taner olarak tavsiye edebileceğimiz bir telefon. Bugünlük bu kadar. Daha sonraki videomuzda telefonumuzla ilgili ayrıntılı bilgiler sizlere sunacağız. Bizi takip ettiğiniz için teşekkür ederiz.